Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir helikopter inceleyeceğiz ve bu helikopter hem ateş ediyor hem her şey yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Roket de atıyormuş ve bu helikopteri daha önceden neden görmedim inan ben de bilmiyorum. Daha önceden de modifiyesini yapmadım. Eğer arkadaşlar bilmediğimiz bazı şeyler varsa lütfen söyleyin. Abi şurada bir ateş bombası vardı ama sen bunu atmadın. Bana lütfen söyleyin, ben de bilmiyorum kardeşlerim. Şimdi sizlerle beraber inceleyeceğim, bilginiz olsun kardeşlerim. Evet, kendisi orada görüyorsunuz. Kendisi şu anda karşımızda. Dediğim gibi kardeşlerim, bilmiyorum fazla. Dediğim gibi bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Yani şöyle mesela bir tuşa bastığın zaman ateş ediyor veya altta roket çıkıyor. Böyle bir şey çıktığı zaman bana söyleyin. Biraz kırdık ama e, biraz uçurduk. Bakalım nasıl bir şey falan filan, biraz ön, ön denemelerini yaptık. Bilginiz olsun. Şimdi şuraya modifiye yapma için buraya giriyor mu veya girmiyor mu ona bir bakacağım öncelikle. Tamam mı arkadaşlar? Öncelikle ona bir bakalım. Yani giriyordur belki. Ha, giriyor vallahi. Of, görüyor musunuz? Nasıl bir şey ya? Hayvan gibi ya. Arıya benziyor, arıya. <laughs> Bir şeye benziyor ama tam olarak neye benziyor bilmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar bunun modifiyesini burada güzelce yapacağız. Eğer ne modifiyesi varsa gene renk modifiyeleri var. Rengini değiştirebiliyormuşuz. Tamam, rengini değiştirelim abi. Ne renk yapalım? Şöyle bir rengini değiştirelim abi. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Şu altın olsun, altın. Altın rengi yapalım. Evet, şimdi hangardan çıkartıyor çünkü başka bir renk yok arkadaşlar. Başka bir renk olsa yapacağım, inanın o da yok. Hemen şimdi hangardan bir çıkart. Kendisini hangardan çıkarıyor şu anda. Evet, görüyorsunuz altın rengi yaptık. Bayağı muhteşem duruyor. Yani şöyle bir aşağı önce bir, bir yerlerden aşağı indirelim. Kilitlenme var. Bakın arkadaşlar, kilitlenme var. Evet, önce nasıl havaya kaldıracağımızı söyleyeceğim size. Veya nasıl, mesela bazı arkadaşlar bilmek istiyor abi şu helikopteri nasıl uçuruyorsun? Yani mesela bazı arkadaşlar diyor ki abi helikopter uçuyor ama nasıl ateş ediyorsun? Bunlar hepsini size söyleyeceğim bu videoda kardeşlerim. Öncelikle helikopter nasıl kullanılır, nasıl uçurulur, nasıl kaldırılır ve ateş nasıl edilir, modifiye, helikopterin modifiyesi nasıl yapılır? Az önce helikopterin modifiyesini yaptım. Sadece renk yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi W tuşuna bastık, görüyorsunuz. W tuşuna bastıktan sonra kendisi uçmaya başlıyor. Ama öncelikle şurada bir şeyler patlatmamız gerekecek. Çünkü neden bir şeyler patlatmamız gerekecek? E, silahlarımızı da kullanmak istiyorum. Evet, şimdi bir savaş çıktı. Savaş ilan ettim, görüyorsunuz. Şimdi neden? Şimdi bakın. Şöyle bakın. Kendisi her türlü şey yapıyor. Boşluk tuşuna, ister boşluk tuşuna basabilirsiniz kardeşlerim. İster normal tuşa basabilirsiniz. Bilginiz olsun, bakın.
Onu uçurup beni patlatmak isteyecek herhalde. Bakayım. Ana! Vurdum halde patlamadı. Hele gel buraya. Kaldırtmadım onu. Kaldırtmadım. Onu kaldırtmadım. Oğlum bakın. Vurmuyor abi, vurmuyor. Burada bir şeyler kalkarsa beni mahveder. Şöyle bir uçuralım. Roketleri acaba sınırsız mı diye düşünüyorum da. Bence değil. Sınırsız değil bunun roketleri. Oo. Çok yavaş bu baba ya. Helikopter çok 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 yavaş. Yani gitmiyor. Ya yavaş öyle diyeyim size yani böyle burnunu yere eğseniz dahi gitmiyor. Bir kız konuğumuz gelmiş de onu yakalamaya çalışıyor. Oy, mahvettim onu. Gel gel kapışalım, gel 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 gel. Gel la. Onu vurdum, onu vurdum, bak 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 bak. Gel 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 gel. Şimdi şöyle yapalım. Gördünüz, halletti. Ama bizi de hallettiler. Bizi de bak duman çıkmaya başladı üstümüzde. Buradan kaçmaya başlayalım. Boşluk tuşuna basıp boşluk tuşunu hallediyorum arkadaşlar hemen. Boşluk tuşu yani spek tuşunu basarak istediğiniz kadar ateş edebiliyorsunuz. Görüyorsunuz ben ateş ediyorum şu anda. Oy! Oy! Öpüştük öpüştük resmen öpüştük böyle. Resmen böyle dudak dudağa geldik kendisiyle. Nerede oğlum bunlar?
Bir kere değdirdi mi bitiriyor. Bir kere, sadece bir kere ona değdirim yetiyor. Çok güzel mermisi var. Bir kere değdirdi mi patlatıyor onu. Mermisi güçlü abi baya. Bakın. Gördünüz mü? Bir kere değdirsem bitiriyor onu. Mermisi baya güçlü. Bunun dumanı çıktı arkadaşlar. Bir kere değdirdim sana. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Abi oğlum çıkmıyor mu? Yüzmüyor mu? <laughs> Yok abi yüzmüyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu polisler bizi peşimize ver, bırakması için Lester'e rica edeceğiz. Lester'e bize yardımcı olur bence. Oy. Çıkacağız abi. Denizin altı çok tuhaf sesler çıkıyor denizde ya. Çok karanlık, çok karanlık. Biz öldük. Çok karanlık. Abi çok karanlık ol- olan yerde hemen ölüyorsunuz. Haberiniz olsun bilmeyen arkadaşlar için dedim. Oğlum burası ne bunlar? Bunlar ne ya? Tamam oğlum bir şey yok, bir şey yok. Şimdi beni burada da öldürecekler belli abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok karanlığa girdik ve e, helikopterimizi deneyemedik daha doğrusu. Helikopter nasıl çağrılır hemen ona bir bakalım. Aşağıda görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi helikopterimizi şimdi burada çağıracağız. Bildiğiniz üzere tekrar içeriye gir, girip uçurmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bir helikopterimizi çağıralım. Çağıralım Pegasus'tan. Öncelikle şuradan çıkmaya çalışalım. Bak nasıl yere tırmanıyor. <laughs> Nasıl bir yere tırmanmadım baksanıza. O kadar oynamışız, karakter güçlenmiş, bacakları çok güçlenmiş. Buraya kadar tırmanabiliyor yani. Normal karakter olsa ee, çıkamaz kardeş, çıkamaz. Kaç tarafa nasıl geçeceğiz onu düşünüyorum. Komple dolanacağız gibi geldi bana. Galiba komple dolanacağız. Evet arkadaşlar, oraya geçtikten sonra helikopteri çağıracağım. Sizler de göreceksiniz hemen. Evet arkadaşlar, şimdi helikopteri nasıl çağırabiliriz onu size göstereceğim. Şimdi öncelikle buraya Pegasus kısmına giriyorsunuz. Pegasus kısmına girdikten sonra buraya tıklıyorsunuz abi. Pegasus'a önce bir tıklıyorsunuz. Bak şimdi tıkladık, aradık onu.
Through to Pegasus Lifestyle Management.
Aradık kendine, burada helikopter kısmına giriyorsunuz.
How can I help?
Save denilen helikopteri çağırıyorsunuz çünkü onu almıştık.
Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield.
Onu modifiyesini yaptık.
We trust you'll be happy, sir.
Ona bakıyorduk arkadaşlar. Şimdi buraya dibimize geldi. Gördüğünüz gibi kendisi şu anda karşımızda. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ben bu helikopterin neyini sevdim onu size söyleyeyim. Helikoptere denk getirdiği zaman o an patlıyor, bilginiz olsun. Yani karşı tarafı, karşı helikopter hemen dayanmıyor. Direkt patlamaya geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi roket atıyor. Baya güzel roket atması ve e, dayanıklı değil. Onu size söyleyeyim. Bu da dayanıklı değil. Dayanıklı olsaydı keşke. Aslında dayanıklı olması güzel olurdu. Biz bunun rengini boyamıştık. Daha sonra çağırdığımız için tekrar şey yapmadı. Büyük ihtimalle o içeridedir. Büyük ihtimalle öyle düşünüyorum. O içeride olduğunu düşünüyorum. Yani mesela bakın arkadaşlar, hızlı değil. Öyle söyleyeyim size bakın.
Böyle ateş edebilirsiniz. Yani böyle bese. Biliyorsunuz. Bakın. Bakın nasıl ateş ediyor bakın. Sanki bunun ateşlerinde bir bomba var gibi geldi bakın. Öteki helikopterler böyle değil. Ne demek istediğimi anlarsınız bakın, görüyorsunuz. Şimdi herhangi bir arabaya ateş etmeye çalışacağım. O herhangi bir araba patlayacak mı veya patlamayacak mı? Çok mu uzun sürecek? Onu merak ettim açıkçası. Nasıl yapabiliriz bunu? Bunu bir denememiz gerekecek. Şöyle. Oy! Oy! Abi patladı. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok.